Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Video ilk başladığında konuşmadım. Özellikle sesini duymanızı istedim. Çıtır çıtır harika bir tatlı oldu. Hazır baklava yufkasıyla yapıyorum. Küçük olan paketlerden aldım ben. Çünkü küçük bir tepsiye yapacağım için yeterli gelecek. Şimdi yapacağım tepsiyi yufkaların üzerine koydum. Kenarından kesiyorum. Yuvarlak bir şekilde çıkaracağım. Diğer kalan kenarları da yine aralarına kullanacağım arkadaşlar. Şimdi tepsimi erittiğim tereyağıyla güzelce yağlıyorum. Tepsimi yağladıktan sonra önce yuvarlak olarak çıkarmış olduğum yufkalardan koyuyorum en altına ki düzgün olsun en alt kat. Alt ve üst önemli. Kırık olan parçaları da aralara kullanacağım yine. Önce en alta iki tane düz kullandım. Sonra fıstık serpiyorum. Sonra tekrar bir düz yufkadan koyup yuvarlak olan yani. Sonrasında da kenarlardan çıkan parçaları bölerek onları da aralarına ilave ediyorum. Bu şekilde bütün yufkalar bitene kadar fıstık ve yufka olarak devam edeceğim. Ben tek bir kata koymadım fıstığını. Aralarına bütün koydum. Böyle daha güzel olacağını düşündüğüm için böyle yaptım. O kenardan kestiğim bölümlerden böyle bir küçük birkaç tane kare çıkardım arkadaşlar. 6 parça. Onu da böyle bir denemek istedim. Fıstıklı sarma gibi. Bakalım nasıl olacak. Böyle ilk defa yapıyorum. Ben de daha önce yapmamıştım. Bir tane yufkayı arasına fıstık döküp sardım. Şimdi ikinci yufkayı aldım. Yine fıstık serpiyorum arasına. Onu da saracağım. Toplam 6 tane de böyle yaptım. Baklavam hazır. Şimdi kesiyorum. Önce 2'ye sonra 4'e böleceğim. Sonra 4'e böldüklerimi tekrar 2'ye böleceğim. Yani toplam 8 dilim olmuş olacak. Eritmiş olduğum tereyağını üzerine döküyorum. Her yer ıslanacak şekilde. Tereyağını ısıtırken üzerindeki köpüklerini alalım arkadaşlar. Yoksa tatlımızın üzerinde siyah siyah bir görüntü oluşur.
Diğer tatlımı da aynı şekilde üzerine tereyağını döktüm ve şimdi fırına gidecek. Tatlarımın ikisi de kısık ateşte pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra da şerbetini veriyorum. Çok ağır pişirdim arkadaşlar. Bakın ara katları da gayet güzel kızardı. Eğer ara katları kızarmazsa şerbeti döktüğümüzde tatlı yumuşar ve hamur olur. Elde açma baklava yaptığımızda da aynı şekilde çok kısık ateşte iç ara katları da kızarana kadar pişirelim. 150 derecede süre olarak fırına göre değişebilir. Tam ne kadar sürdü bilmiyorum ama uzun bir süre içinde pişirdim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.